Ben de zannediyorum ki onların sırlarından onlara bir tuzak örmüşüm.
İstediğin zaman.
Meğer kendi ailemin sır tuzağına düşmüşüm. Hadi aç gözünü.
Bir an önce o adam buraya gel.
Yıkıldı. Yuvam su alıyor gibi. Şurada bir şey koptu sanki.
Bu düzen böyle devam edemez.
Bir hafta arayla ekranlara gelen Veliaht'ta heyecan gittikçe artıyor. Reyhan'ın peşine takılan Timur onu bu şekilde kurtarmak için eline ne geliyorsa yapsa da dizimizde artık herkes kendi geçmişi ve büyük aşklarıyla sınandığını görmüş olduk. İlk başlangıçta bu olayları temize çıkartmaya çalışan ve Reyhan'ı kurtarmak isteyen Timur büyük bir belanın içinden kurtulmak için yoğun bir çaba sarf edecek ve Timur'la Zülfikar Ağa'nın bu şekilde kendilerine bağlı kıldıkları ve bunca zamandır yaşanılan olayların üstünü kapatmaları da farklı oldu. Hal böyleyken artık Yahya Kaptan ve Derya arasındaki ilişkiyi de görmüş olduk. Hatta Gülşah ve Yahya'nın kardeşi bu şekilde birlikte devam etmeleri diziye büyük aşkların başlangıcı olarak da bizlere göstermiş olacak. Şimdi büyük heyecanla devam eden dizimiz hiçbir zaman final olmasın diyorsanız videoyu beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.